Türkiye Cumhuriyeti'nin ebedi vatanında milli varlığını koruyabilmesi bugün ciddi beka sorunu haline gelmiştir. AKP zihniyetinin gündeminde hiçbir zaman bulunmayan terörle mücadele yerini önce terörle mütarekeye, sonra terörle müzakereye, şimdi ise teröre teslimiyete bırakmıştır. Buradan açık yürekle, tam bir inançla ve yüksek sesle ifade ediyorum ki, Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir şekilde bu sürecin ve bu cephenin içinde yer almayacaktır. Bizim ne düşündüğümüzü bilmek isteyenler, kırılmayan çizgimizin eseri olan sözlerimizi ve fikirlerimizi takip ederlerse, aradıklarını bizde bulamayacaklarını, başka adreslere yönelmeleri gerektiğini anlayacaklardır. Partimiz bu konuda görüşme, işbirliği, istişare gibi gerçeklerle her seviyede yapılacak bütün girişimlere ve taleplere kesinlikle kapalıdır. Milliyetçi Hareket'in ayrılmada, bölünmede, çözülmede, dağılmada, ayrışmada, farklılaşmada çözüm ve mutabakat araması ve sözde çözüm ortağı olarak algılanması mümkün değildir. Bu taleplerin muhatabı İmralı cezaevinde hakkında verilmiş cezayı çekmekte olan bölücü başıdır. O da hükümetin mesajını almıştır, pazarlığa başlatmıştır.